Arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us serisinde daha beraberiz. Arkadaşlar, hemen bir odamıza giriş yapalım şuradan. Şu 7 kişiliğe bir giremiyoruz. Neden acaba? Sevda diye bir tane bir yer varmış. Oraya girdim şu an. Görmüş olduğunuz gibi kostümümüz böyle arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kostümümüzü değiştirelim. Şunu takmak istiyorum. Evet arkadaşlar, taktım. Imposter mıyız? Crewmates arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce 10.000 like beklemeyeceğim. Çünkü gelmeyecek. 1000 like bekliyorum arkadaşlar. 1000 like geçerse yeni video gelir. Evet. Bir an ağzımda 10.000 like çıktı. Anladım, demek ki 10.000 like gelecekmiş. Arkadaşlar, hemen görevlerimi yapacağım. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Hiç bitmeyecek zannettim. Hemen arkadaşlar, ben bundan %90 şüpheliyim. Upload görevini yapacağım. Kapıları kapattı. Arkadaşlar, yanımdaki de olabilir. Arkadaşlar, işte biri mi öldü? Dur bir dakika, bakayım. Arkadaşlar, bir görevimi yapmayacağım. Bir de bakalım, görevin tek navigasyonu varmış zaten. Arkadaşlar, kimse birbirini kesmiyor, hayret. Kimi kestiniz ya? Arkadaşlar, bir kişiyi kesmişler, hayret. Evet, oynamaya başlayacağız şimdi. Arkadaşlar, abone olup bildirim açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Arkadaşlar, kime vereyim ki, kimse birbirini kesmiyor. Arkadaşlar, sus niye yazarlar bilmiyorum. Evet, Victor Rosati. Arkadaşlar, ne alaka, ben farları yakacağım. Biriniz gelir misiniz?
Arkadaşlar şöyle leave game diyeceğim arkadaşlar. Onun çok saçma yerlere gidiyor. Evet. Yeni odamıza geldim. Mor rengi. Kırmızı yapacağım. Çünkü impostor olmak istiyoruz. Evet. Impostor. 9 kişiyiz. Start yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlamış zaten. Hemen bakalım. Ya Allah'ım, niye ben videoları kırayım? Niye? Gene bu görevi bana vermişlerdi. Bıktım, görev de yapmak istemiyorum. Ya bunun orada görevi yoktur. Eminim. Bilmiyorum bunun var mı? Admin'de görev, ha, bir de şeyde görev varmış. Burası neresi? Communications. Nerede görev? He. Solda. Yok. Burada. Çok saçma ama güzeldi. Öyle. Evet, yine birini kesmişler. Ben hala görev yapıyorum. Pikachu. Pikachu yapsaymış. Evet. Arkadaşlar, yılbaşında hangi video gelecek derseniz 10.000 kupa olduğum videosu gelecek arkadaşlar. Brawl Stars'ta. Arkadaşlar şu an 8900 kupayım. Şu an arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'tan bana vermişler abi. Büyük ihtimal yarın falan video gelir. 9000 kupa oldum diye. Kart kapatma görevinden bıktım. Arkadaşlar görev de yapmayacağım. Ne görev varmış be burada. Maşallah 6 kişi kesilmiş, double kill ata ata ata.
Arkadaşlar 6 kişi kesilmiş. Bu nasıl bir şey? Black diyorlar. Herkes, ben de Black'e verdim. Çünkü arkadaşlar kimse önüme çıkmıyor. Anlamadım yani. Aa, Victoria, evet oymuş. Hemen arkadaşlar buradan kaldığımız yerden devam edelim. Aa. Arkadaşlar oyun bile dayanmadı benim impostor olmama. İyi yazıyor arkadaşlar, iyi girdim. Ya siyah rengimiz yok ama neyse bir şey olmaz. Bu ne arka? Aha, bu güzelmiş. Arkadaşlar bunu takmak istiyorum ben. Evet, böyle gezeceğim. 9 kişiyiz arkadaşlar şu an. Ya imposter ver ne olur ya. No imposter ya. Arkadaşlar ben bu kahverengi olduğumda kafamda bu şapkayı taktığımda hep imposter geliyor. Deneyeyim dedim. Yok. Ben bir ya niye? Aha. 2 kişi kesilmiş. Kim? Zeki mu? Ya genel şey. Arkadaşlar geçenki Among Us videosundaki bir tane KFC Hitbox arkadaşlar fanmış, gerçek değilmiş. Baktım arkadaşlar. Is impostor yazıyor. Ben skip mi verdim? Ya arkadaşlar reze verecektik ya. O kadar skip verdik. Evet. Hadi kim? Ya arkadaşlar Big Babi ne ya? Hadi ver artık. Ya kim vente giriyorsa ona verin işte ya. Big Babi'ye baksın. Arkadaşlar adam oy vermiyor. Arkadaşlar adam çalışma yapıyor. Adam oy vermeme çalışma yapıyor. Arkadaşlar mor yazmasın. Yazmıyor zaten. Hala çevrim dışı. Olsa oyun tutmaz ki burada. Arkadaşlar Allah'tan 9 dakika şu an. Şu an videomuz 9 dakika arkadaşlar.
Evet, 10 saniye kaldı arkadaşlar. Koskoca 80 saniyeden 10 saniye kaldı. Adam bilerek yapıyor, yemin ederim. Ya arkadaşlar red diyorlar, red kimse vermiyor. Hep bu olur zaten arkadaşlar. Bak not diyor. Hep bu olur zaten. Kimi suçlarlarsa o şey olur. Arkadaşlar hemen gideceğim, elektrik odasının ışıkları açacağım. Arkadaşlar bende yazı yok şu an galiba. Dead zero one. Arkadaşlar boş boşuna suçluyoruz işte böyle. Arkadaşlar kim sakın suçlamayın öyle gönlünüze geleni. Ben hemen arkadaşlar kostümümü giyeyim. Arkadaşlar şöyle gezmek istiyorum ben. 7 kişi şu an bekliyoruz. Evet, 8-9 kişi olduk. Start diyelim şuraya. Bak başlıyorum zaten. Ya kim çıktı ya? 2 1. Ay anasını ya. 3. Ne oldu ya? Ay Allah Allah, birisi daha geldi. Çıldıracağız şimdi arkadaşlar. Sonunda başladı arkadaşlar, inşallah imposter. Krimvint'e al bir şey diyecektim şimdi. Bıktım arkadaşlar, Krimvint'ten bıktım. Bıktım. Ah, kesecek beni. Ah. Kan grubumuza bakacaktık arkadaşlar oyunda. Muhammed'e kesmişler. Arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi. Ve ben arkadaşlar görev yapmayacağım. O Emergency'de görev yapacağım sadece. Onu bitireyim, ondan sonra zaten bakayım purple yazıyor. Purple. E sensin ya. Purple. Ha, hepiniz bana verin zaten. Görev yapmayacağım. Görev yapan da suç atıyorlar. Şey yapan da suç atıyorlar. Görev ben yapmayacağım ben. Evet. Ben bu görevi yaptım mı şimdi? Yapmış sayılmışım arkadaşlar.
Elektrikli arkadaş, bütün herkes oradadır şimdi. Aha. Bizim yanımıza kim gelmişti? Hemen arkadaşlar zeka çalıştıralım. Beynimizi çalıştıralım. Arkadaşlar maviydi. Mavi. Yani blue arkadaşlar. Blue. Arkadaşlar bu kadar cevap vereceğim. Daha da cevap vermek istemiyorum çünkü imposter gibi davranıyorum. Arkadaşlar en çok kill alınan yerler. Ya Allah'ım bize gabana verin ya Rabbim. Yok işte, alın size imposter yok işte, yok. İki imposter kalmış ya. Arkadaşlar bu kadar olsun arkadaşlar bu seri. Devamını istiyorsanız 1000 like geçmesini istiyorum sadece. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yılbaşında 10.000 kupa oldum. Şarkılı bir video gelecek arkadaşlar. Çok iyi bir montajlı video gelecek. Diğer videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen benim kanalıma girip diğer videoları izleyebilirsiniz. Roblox, Among Us, Brawl Stars. Yarın Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Teşekkür kalın. 1000 like geçen seri video gelin. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.